Yo, bu köyde herkes bir alem. Afyon değil resmen harlem. 55 Ragnar yazdı bu sistemi, karakter değil resmen efsane. Hatay'dan geldi Niyazi Döngeloğlu. Köylü dedik ama onda var yolun solu. Toprağa düşman, çamura dost, yüzü gülmez ama kalbi full host. Kel muhtar sahada bilir her detayı. Belediye arar kapı gibi dayı. Bilgili yardımsever adam gibi adam. Mahallede sorun mu var hemen gel lan. Abdullah amca inat muzur bir kafa. Yüzünde tebessüm dilinde lafa safa. Bir bakmışsın tartışmış horozla, ama herkes sever gönlü var tozla. Ab zahireci iş adamı net. Depo full pirinç hesaplar hepsi. Ama zenginlik onu bozmaz hiç. Kime yok demiş yaz kaderi seç. Köyde roller büyük herkes bir tip. Mahallede döner bu hayat klip. Gerçek hayat burada rol değil bu. Afyon köyü yakar beatleri su. Murtaza genç ama iş yok elde. Bir işe girecek ama hep yarın derde.
Aleykümselam, aleykümselam. Sesim geliyor değil mi?
Kafada projeler uygulama yok. Sokakta hayal çok icraat blok.
Aleykümselam.
Muzaffer konuşur susmaz asla. Dedikodu onun işi sohbet masraf. Bir duyduğunu yayar üç katı katar.
Yok ya, o da ben kuramam.
Bütün köy ondan haber alır rahat. Ufuk Hoca imam mahallenin sesi.
Aleykümselam, aleykümselam.
Minarede yankı kalplerde izi. Nasihat verir delikanlıya yol.
Sınavımı inşallah geçersin ya.
Doğruluk pusulan olsun oğul.
İyi bir not alırsın.
Ferdi Reis geldi, cümle sustu. Köyde gelen biri, saygı sonsuzdu.
Şarkı bir tane daha var, onu da açacağım.
Bir laf eder herkes hizaya geçer.
Hadi la başla la.
Çoban da zabıta da selam eder içten.
Başlamıyor ki, başlasa
Yılların tecrübesi duruşu kral. Sözünü çiğneyen düşer hemen dal. Niyazi varsa sıkıntı çözülür net. Afyon köyünde lider o elbet. Köyde roller büyük herkes bir tip.
güzel bir not alırsın inşallah.
Mahallede döner bu hayat klip.
Hadi yayını beğen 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 beğen.
Gerçek hayat burada, rol değil bu.
Yayını beğenmeyen paylaşmayan var.
Afyon köyü yakar beatleri su.
Dostunuza bir arkadaşınıza paylaşın be.
Köyde roller büyük herkes bir tip.
Abdullah amca ne oldu Afyon'da?
Mahallede döner bu hayat klip.
Sonraki bölümümüzde.
Gerçek hayat burada, rol değil bu. Afyon köyü yakar beatleri su.
Evet, bizim burada ineklerimiz vardı. İnekler burada duruyor. Dursun bunlar burada. İyiyim kankam, sen nasılsın? Şimdi biz ne yapacaktık? Tarlamız falan var mı bizim? Burayı ne yapmışız? Burayı yapmışız. Burada ne var bakalım? Ziyaret et diyelim. Bunları gönderelim. Abdullah Emice motor tarlada bırakmış. Bilmiyorum ne oldu acaba? Sat abi, sat abi, sat abi. Ondan sonra bunu da sat. Buraya şeye gelelim. Şimdi neydi onun adı? Burayı sürmeye gelelim be. TD nerede? TD ha, burada. Aleykümselam, aleykümselam. Dur diğer şarkıyı da açayım size hazır şey yapmışken. Biz şarkısız oynayamayız diye kendini şarkı yaptı.
Yo.
Ya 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 ya.
Hadi bakayım.
Niyazi'dir onun adı, kendi Hataylı. Taşındı Afyon'a, çok da meraklı. Kel muhtar geldi onun yanına, Abdullah amca dedi gaydaşın nerede la? Mürtaza vardır kendi müptela. Apo amca dedi ona gelsene yanıma. Kıl kuyruk Abbas, hani nerede cambaz? Müptala oldu Afyon'da marka.
Niye kaçırıyorlar beni ya? Beni kaçıracakları bir durum yok ki.
Bayro'dur onun adı, yazmakta usta. 100.000'i geçti dediler bir marka. 55 Ragnar gönüllerde tahta.
Beni kaçıracakları bir durum mu var?
Hayat hikayedir sözlerse nota. Koyduk bu şarkıyı Afyon'un sotasına. Bayro'dur ustası, kalemi nefesi. Her cümlesi sağlam, yazar hevesi. Bir adam vardı düşleriyle yaşayan, geyiği bıraktı sözleriyle coşan. Makro girdi oyuna, MPS benim işim. Dediler bu çocuk sağlam, bak bu gelişim.
NPS demiş. NPC yazıyor da aslında da.
Ferdi geldi sonra sessiz bir yıldız. Arka planda güçlü ama lafı az. Yonda Viking gibi bakışı keskin.
Çift sürmeye gideceğim kankam. Ne yapayım abi öyle işte.
Minecraft'ta kaleleri çizerken serin.
Algı algı çift sürmeye gideceğiz.
Ünal bir daha geldi, ben buradayım hala. Bu ekip var ya taş gibi tutar her dala. Dedik ya burası Asarcık'ın sokağı. Hayallerle dolu gençlerin otağı. YouTube, rap, oyun, biraz da mizah. Hepsini yazdık biz, bu da bizim izah.
Yeni traktör ne alayım lan da.
Ya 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 Niyazi'dir onun adı, kendi Hataylı.
Gelemem ki.
Taşındı Afyon'a, gönlü meraklı.
Bunun da bu tarlayı nasıl yapsak ya?
Kel muhtar geldi selam verdi yana. Abdullah amca dedi gaydaşı nerede la?
Böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Dur.
Gaydaşı ne? Gaydaşı, gaydaşı,
Şöyle kes. Ağam bu sezon ne ektin?
gaydaşı ne?
Arpa buğday.
Gaydaşı nerede la? Gaydaşın, gaydaşın, gaydaşın,
Nasıl şarkı peki?
gaydaşı ne? Gaydaşı nerede?
10 numara değil mi? Çek hacı dayı çek. Ver kornayı da. Lay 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 lay. Şuradan şöyle yapacağız. Bir o taraftan bir bu taraftan gideceğiz. Yapacak bir şey yok kızlar. Hop. Niyazi'ye dinlettim ya bunu. Abi shuttle niye çalışmıyorsun shuttle? Sevgili shuttle. Çalışır mısın lütfen? Bak. Tarlamızı sürdükten sonra ne yapak? Hadi bakayım. İş söyleyin, iş yapak. Ona göre bir iş yapak. Abdullah amca huzur evinde. Bilemem. Belki de Abdullah amca öldü, ne biliyorsunuz? Belki de Allah rahmet eylesin diyeceğiz yani.
Lay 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 lay. Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Derden. Aa, iş yazmadınız bak, ayıp. Okuldan kovuldum ben. Niye okuldan kovuldun kankam? Okuldan kovulabilecek ne yaptın? Ne yapmış olabilirsin? Abi ben gidiyorum abi görüşürüz. Aa, o sen. Oyuna gel desem gitmeyecektin. Ay hain vay. Niyazi sen çok merak etti Abdullah amca. Essin essin. O Niyazi ile de görüşeceğiz. Arkamdan sallamış biraz. Yok sevmiyorum, yok etmiyorum, yok şu oldu, yok bu oldu. O Niyazi ile de görüşeceğiz. Ay, şöyle gel abim, gel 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 gel. O tarafı yukarıki tarafı farklı süreceğiz orayı. Biraz şey yapacağız. Sen de onun kardeşi olaraktan mı geleceksin yoksa Abdullah amcanın kardeşi olarak mı? Bilmem bilmem ben. Abi şarkı açsana. Açtım ya kankam, daha ne aç? Aynı şarkılar tekrar tekrar nasıl açayım ben? Murtaza Abdullah amcayı huzur evine koyacak. Bir sonraki bölümü izleyin. Daha çekmedik ama bilmiyorum. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Yo, ama düşüncelerinizi yazın. Belki aklımıza yatan bir şey olur yani. Olamaz mı? Bence olur. Selamun aleyküm, iyi yayınlar abi. Eyvallah kankam. Aleykümselam. Teşekkür ediyorum. Ne demiş? Ana. Yok öyle olmaz. Selamun aleyküm. Aleykümselam, aleykümselam. Bak yayını beğenmeden izleyen hainler var. Böyle bir beğeni atmak çok mu zor ya yayını beğenmek? Ya da Abdullah amcayı kaçırdılar. Her an her şey olabilir. Abdullah amca ben de dişini Niyazi'ye ver la. Verdim de almıyor ya. Ben diyor ikinci el diş almayacağım diye. Kurban geliyor ya. Oradan ineklerden şey yapacakmış böyle körpe dişlerden ayarlayacağım diye. Ragnar'ın hesabına video gelecek. Ne video gelecek? Yarım saati var. Yarım saat sonra görürsün kankam. Çok güzel bir video gelecek. Öyle diyeyim. Sizlerin çok sevdiği bir video. Lay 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 lay. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam. Lütfen söyle gerçek hayat mı? Ben bilmem. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Umutcuğum, hoş geldin. Bir zamanlar sunucudan çıkmayan Umut artık yanımıza uğramaz oldu. Vay be. Vay be. Ulan hayat. Ulan hayat.
Niyazi'ye ver abi dişleri. Veririz be Lins beyler. Apollo'nun mavi yapar mısın? Oluyor mu ki mavi bu? Bakalım özelleştir. Allah. Çok güzel söylemişsin. Şu maviden yapacağım hatta. Ah. O zaman başka video serisi Hatay mı sıfır model Hatay mı şey mi 0 TL mi model mi demiş. Bilemem. Ben bilmem. Ferdi Linç mi? Selamun aleyküm Abdullah amcam. Ve aleyna aleyküm selam. Yeni gelenler yayını beğenmeyen varsa şöyle yayını ufaktan ufaktan beğenirse vallahi bizim hoşumuza gider. Sizin de hoşunuza gideceğinden eminim. Abdullah amca neden ortalarda yok? Bilmiyorum. Ya yeni bölümü izleyin ya. Hani yeni bölüm gelince izlersiniz. Ben de bilmiyorum. Daha ben videoyu çekmedik yani. Ona göre. Hop. Yönetmen bir şey demedi. Senarist bir şey demedi. Ne video gelecek? Yarım saat sonra görürsün kankam. Dün çok güldüğümüz bir video ya. Biz çok güldük. Ağzım ağrıdı yani gülmekten. Abim erkenci günaydın. Günaydın kankam. Ben hep erken kalkarım ya. Mümin Abdullah Emice nasıl öptür ya. Biz aklımıza koyduğumuzu yaptırırız kardeş. O Niyazi de haddini bilsin. Elimi öpsün bir dahakine. Bak bak Niyazi'ye hemen bir şarkı açıyorum bak şimdi bak. Lan dur lan. Şöyle.
Yo, bu köyde herkes bir alem. Afyon değil resmen Harlem. 55 Ragnar yazdı bu sistemi.
Ha.
Karakter değil resmen efsane. Hatay'dan geldi Niyazi Döngeloğlu.
Yeni gelenlere.
Köylü dedik ama onda var yolun solu. Toprağa düşman, çamura dost. Yüzü gülmez ama kalbi full host. Kel muhtar sahada bilir her detayı. Belediye arar kapı gibi dayı. Bilgili yardımsever adam gibi adam.
22 dakika ne lan?
Mahallede sorun mu var? Hemen gel lan. Abdullah amca inat muzur bir kafa. Yüzünde tebessüm, dilinde lafa safa. Bir bakmışsın tartışmış horozla. Ama herkes sever, gönlü var tozla. At zahireci iş adamı net. Depo full pirinç, hesaplar hep set. Ama zenginlik onu bozmaz hiç. Kime yok demiş, yaz kaderi seç. Köyde roller büyük, herkes bir tip. Mahallede döner bu hayat klip. Gerçek hayat burada, rol değil bu.
Atsınlar, sıkıntı yok, sileriz.
Afyon köyü yakar, beat deli su. Murtaza genç ama iş yok elde.
He.
Bir işe girecek ama hep yarın derde.
Evet.
Kafada projeler, uygulama yok. Sokakta hayal çok, icraat blok. Muzaffer konuşur susmaz asla. Dedikodu onun işi, sohbet masraf. Bir duyduğunu yayar, üç katı katar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bütün köy ondan haber alır rahat. Ufuk Hoca imam, mahallenin sesi. Minarede yankı, kalplerde izi. Nasihat verir delikanlıya yol Doğruluk pusulan olsun oğul. Ferdi Reis geldi, cümle sustu. Köyde gelen biri, saygı sonsuzdu.
İyi kankam senden ne abi? İki kere yazmana gerek yok. Tek yazmanda da ben burayı çözebiliyorum yani.
Bir laf eder herkes hizaya geçer. Çoban da zabıta da selam eder içten. Yılların tecrübesi duruşu kral. Sözünü çiğneyen düşer hemen dal. Niyazi varsa sıkıntı çözülür net.
Lan'ı kullanmayalım. Lan'ı kullanırsak seni buradan uzaklaştır.
Afyon köyünde lider o elbet. Köyde roller büyük, herkes bir tip. Mahallede döner bu hayat klip.
Şarkıyı dinle. Kendin şarkıyı kaptır.
Gerçek hayat burada, rol değil bu. Afyon köyü yakar, beatleri su.
Hop Allah.
Köyde roller büyük, herkes bir tip. Mahallede döner bu hayat klip. Gerçek hayat burada, rol değil bu. Afyon köyü yakar, beatleri su.
Teşekkür ederim anlayışın için. Nasıl şarkı? Öldün mü lan? Öldün mü de öyle dedin lan. Şüphelendim şimdi kendimden. Düz oldum oldu güzel. İyi kankam sizleri sormalı. Sizlerden ne haber? Oyuna geri dönelim. Yakla Kürşat'ı ben de sevmiyorum ya. 20 dakika 19 dakika var. 19 dakika sonra görürsün kanka. Yani çok bir şey yok. Dikey yayın yapsaydım şu an yayın var ya çok şeydi ama yapmayacağım. Dikey yayın yapmayacağım. Şu an 12 kişi izliyor. 12 kişi paylaşsa 12 kişi 24 yapar. 24 paylaşsa 48 yapar. Abi bir şey mi oldu? Neye kankam? Kime? Neye? Nasıl? Anlat bakayım ben sana cevabını vereceğim. Hadi bakayım. Sorun sorular. Abdullah Emir lütfen. Fendt Vario 913 ve altılı döner pullu kal. Tarlaya küçük değil mi kankam o traktör? İş yapmaz o traktör burada. Çok küçük kalır bu tarlaya. Baksana tarlaya bak ya. Yalnız köye gideyim. Köye gidince kurbanı inşallah köydeyim. Köye gidince çok güzel videolar çekeceğim. Drone'lu mronlu. İki tane traktör var. Onların videosunu çekeceğim Emingil'in. Tabi böyle hesap yok da seni canı sık gibi. Yo. Abi Erkunt alır mısın? Kanka şu an oynuyoruz ya. Abi çek bir 95 66 fuar gözdesi. Yo bence bunlarla oynuyor işte da. <clears throat> BAYRO abi Erkunt alır mısın? BAYRO yazsaydın alırdım da. Pyro kimse o alsın.
Pyro kim lan? Bursa'nın B'si. Allah. Yok döndü. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu arada interaktif kontrol gelmişti. Şöyle size göstereyim. Sitede de paylaştık bunu. Buralarda var mı lan? Ha bak. Sitede paylaştık bunu. BAYRO abi Erkunt aldı ya da. Can var mıymış da? Anam buradan dönem yoktur. İnteraktif kontrol gelmiş beyler. Abi bugün gerçek hayat saat kaçta gelecek? Saat 10'da video. Hafta sonu saat 10'da video. Haberiniz olsun. 55 Mos'ta yayında. Şöyle ben size hemen göstereyim. Şuraya gelin. Tamam mı? Yayında mı? Yayında. Şuraya gelin. Kapı açma yazın. Kapı açma. İnteraktif kontrol elinizde beyler. İnteraktif kontrol elinizde. Anam şey gitti lan canlı yayına. Abi gerçek hayatta oynayacak mısın şimdi? Gerçek hayatta ben burada şimdi canlı yayında niye oynayayım? 6 gerçek hayatta oynayacak mısın şimdi? 6 ne? Abi demek istemiş herhalde. Aşırı iyi sesler. Tren durmuyor ya. Selamun aleyküm Abdullah. Oo, aleyküm selam, aleyküm selam sevgili Ufuk hocam. Sesi güzel, kendi güzel, yüreği güzel Ufuk hocam. Benim sesim kötü. Ben daha yeni uyandım. <clears throat> Abdullah amca köye geri döndün mü? Belki de hep köydeydim ben. Bilemem. Yumurta konumunda yeni palet yetiştirecek alan kalmadı. Ah be. Yemek yedin mi abi? Hayır. Daha yemedik ya yemeğimizi. Bak yayını beğenmeyen hainler var. <clears throat> O hainler niye yayını beğenmiyor anlamadım ya. Öyle gel. Ne diyor yayın bit mit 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 falan filan. Şöyle yapalım ha. Dönek Abdullah amcamı yazıklar olsun sana.
Yazıklar olsun. Adım bir de Ebu Bekir yani. Ebu Bekir. Abdullah amca buğdaylar nerede la? Buğdayları sattık da dolandılar beni ya. O dolandırılanlarla öbür tarafta görüşeceğim. Abi tost yaparken izliyorum seni. Teşekkürler kankam. Bir tost da ben alırım yani. Selamun aleyküm aslan. Aleykümselam kral. Yok kaplan. Lay lay lay. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenen arkadaşlara teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. İnteraktif kontrol modunun geldiğini sizlere hatırlatarak şöyle ne olduğunu bilmeyen arkadaşlara kapı açma modu olarak şöyle göstereyim. 55 mod sitemizde var. Abdullah amca pazarda yine manita kovalıyor mu? Bilmiyoruz ki. Niyazi kardeşin nerede la? Niyazi'nin kardeşi İstanbul'a gitmiş, bir arabayı marabayı almış gitmiş, bir işleri vardı. Acaba neydi bilmiyorum. İzledim. Arkamdan bir şey demişler mi diye baktım. Yani bir şeyler olmuş. Görüşeceğiz. Bütün tost sayısını feda olsun abi. Bütün tostlar sana feda olsun demek istedin herhalde. Teşekkür ediyorum kankam. Yemiş kadar oldum. O bile yeterliydi benim için. Sağ ol. Yayının kalitesi nasıl şu an? Geldi sonra da. Gördüm mü? İzledim izledim. Ray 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 ray. Niyazi'nin <clears throat> Allah Allah boğazında bir şey takıldı böyle. Para almış bir yerden. Bilmiyorum artık ne yaptı ne etti hiç. Köye bir gideyim görüşeceğim onlarla. Bu arada gerçek hayatta da bir köye gidebilsem çok şey yapacağım aklımda var da. Bakalım ne olacak. Ay, ay. Sizler bizi nerelerden izliyor? Nereden izliyorsunuz mesela? Ya da gerçek hayatta ne olmasını istiyorsunuz? Anadan dinleyek. Abi Ebu Bekir dediği dönek Abdullah amca. O da işte ya öyle demek işte güzel kardeşim. Boş ver. Kimseyi benimsemeyin. Kimse için birbirinizi kırmayın. Niyazi ile Muhtar seni huzur evine verecekler. Bak fazla uzaklaşma köyden. Hocam biz daha ölmedik hocam. Biz daha yaşıyor. Abi şimdi gerçek hayat çekilince ne olacak, yaşanacak biliyor musun? Hayır. Video kayıt odasına girene kadar hiçbir şey bilmiyoruz. Ragnar da bilmiyor. Yani hiç güzel olmasının şeyi zaten anlık gelişen olaylar. Ana konu anlık gelişen olaylar. İbo nedir ya sen şurada şakalaşıyor, sohbet ediyoruz. Bak böyle yapacaksanız ikiniz de uzaklaştırın chatten. Hiç bak ne güzel. Mutlu mutlu. Kardeş kardeş canlı yayınımızı yaparken.
Gerçekten hiçbir şey bilmiyor ha. Anlık gelişen olaylar. Her şey anlık, anında. Bir korna vereyim de kendinize gelin. Ley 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 ley. Tostum nerede kaldı la? Hani tost veriyordun ya. Öyle doğul mu? Bak dövül mü değil, doğul mü? Bak doğul mü? Lütfen rica ediyorum. Asarcık şeyi güzel kullanalım. Abi gerçekteki adın ne? Bayır olduğuna göre gerçekteki adım bir ipucu olarak düşün bakayım ne olabilir? Ben Abdullah amcayı seviyorum ama abonesi olarak. Sağ ol kankam, teşekkür ediyorum. Sizler de sizleri seviyoruz. Asarcıkçayı lütfen, Bayram değil mi adın? Bayro olduğuna göre ne olabilir? Ben de size soruyorum işte ya. BAYRO neyin kısaltması ya da neyin şey olabilir? Buralara çektiğiniz serin oldu. Duruyor YouTube'da hala. Ondan arkanda. Oğlum sen arkamdaysan sıkıntı büyük. Vallahi. Fukacığım arada yazıyorsun gidiyorsun ya. Niye yapıyorsun? Niye yazmıyorsun? BAYRO ise gerçek adın Hüsamettin ya da Şemsettin olabilir. Nurettin de olabilir. Niyazi Linç. Niyazi Linç deyin abi. Gerçekteki adın Bayram. Abi adres gönder geleyim. Samsun Asarcık. Ah, hadi Asarcık'ta Bayro'da herkes bilir beni. Hey, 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 hey. Tamam burayı şöyle yapak. Tostu getiririm. Tamam gel getir. Asarcık'a gel Bayro'da herkes şey yapar yani. Bayrağı blok ne zaman gelir? Vallahi ben köye gitmeme bağlı. Köye ne zaman gidersem o zaman gelir. Ben kendi kanalım için konuşuyorum. Abi ekipte en çok sevdiğin kişi kim? Hepsi. Ula hayat. Böyle yamuk yumuk gideceğiz artık. Reis bu arada SA. Aleykümselam. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenmeyen varsa beğenirse gerçekten mutlu olurum. Birader ufak bir ara buldum, izlemeye geldim. Evde usta var, biraz yoğun. Şimdi gidebilirim. Eyvallah hocam. Teşekkür ediyorum. Usta işi evde, usta işine girdiysen sıkıntı büyük demektir. Ne elektrik melektrik işiyse geleyim halledeyim. Kalıp inşaat inşaat sıva mı sıvadan anlamam. Kaç yaşındasın? Tahmin edin lan yaşımı. Tahmin edin bakayım. Ağustos'ta yeni yaşıma gireceğim bu arada.
45 ne oğlum? 38 ne lan? Hepinizi banlayacağım. 36 ne oğlum? Ebu Bekir çok özür dilerim, gaza geldim. Oğlum bir saat önceki olaydı lan. Özür dilemek bir erdemdir. Seni tebrik ediyorum kardeşim. 36, 38, 45. Oğlum siz beni öldürdünüz lan. Yaşım 45 olabilir mi? Banlayın bu arkadaşı. Oğlum ben 30 yaşında gencecik çıtır bir delikanlıyım ya. Vallahi. Hangisi benimse o kanka ya. Hocam ben bu işi bırakıp kendi bu işi dediğim şu an çalışmış olduğum işi bırakıp tadilat işine girmeyi düşünüyorum. Yalan yok. Çok güzel para var. Selamun aleyküm, iyi yayınlar. Tam 32 yazıyordum. Ah be. Abi Ağustos'un kaçında doğum günün? 45'inde. 29. Traktör Edit seni seviyorum kardeşim. Kadar ne güzel laf. Bildi sayılır yani. 30 yani. Bir sayıyla kaçırdı lan. Bunlar niye kapanmıyor ya? Vallahi bizi 29 lan böyle sürmektense şurayı şöyle mi yapsaydık ya? Üf, kafam karıştı neyse. Sürelim sürelim, önemli değil. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ben müsaadeni istiyorum. İyi yayınlar, muhabbetiniz bol olsun Allah'a emanet. Eyvallah hocam, sağ olasın. Teşekkür ediyorum hocam. Kolay gelsin. Abi FS telefondan oynanabiliyor mu? 20 ve 23 oynanıyor. Başka oynanan var mı bilmiyorum. Bak Allah'ım yarabbim, böyle saçma bir oyun olamaz ya bak. Abi yaşım 30 olabilirim. Bilmiyorum, olabilir mi? Kaç dakika oldu? Yarım saat falan olmuş ya. Ben yemek yemeye gideceğim. 18 de varmış bak mobil olarak. Ben yemek yemeye gideceğim. O yüzden yayını şurada kapatayım. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Size bir müzikle veda etmek istiyorum.
Lan niye şey yapıyor?
Yo, bu köyde herkes bir alem. Afyon değil resmen Harlem. 55 Ragnar yazdı bu sistemi. Karakter değil resmen efsane. Hatay'dan geldi Niyazi Döngeloğlu. Köylü dedik ama onda var yolun solu. Toprağa düşman, çamura dost. Yüzü gülmez ama kalbi full host. Kel muhtar sahada bilir her detayı. Belediye arar kapı gibi dayı. Bilgili yardımsever adam gibi adam. Mahallede sorun mu var? Hemen gel lan. Abdullah amca inat muzur bir kafa. Yüzünde tebessüm, dilinde lafa safa. Bir bakmışsın tartışmış horozla. Ama herkes sever, gönlü var tozla. Ab zahireci iş adamı net. Depo full pirinç, hesaplar hep set. Ama zenginlik onu bozmaz hiç. Kime yok demiş, yaz kaderi seç. Köyde roller büyük, herkes bir tip. Mahallede döner bu hayat klip. Gerçek hayat burada, rol değil bu. Afyon köyü yakar bir deli su. Murtaza genç ama iş yok elde. Bir işe girecek ama hep yarın derde. Kafada projeler, uygulama yok. Sokakta hayal çok, icraat blok. Muzaffer konuşur susmaz asla. Dedikodu onun işi, sohbet masraf. Bir duyduğunu yayar, üç katı katar. Bütün köy ondan haber alır rahat. Ufuk Hoca imam, mahallenin sesi. Minarede yankı, kalplerde izi. Nasihat verir delikanlıya yol. Doğruluk pusulan olsun oğul. Ferdi Reis geldi, cümle sustu. Köyde iyi gelen biri, saygı sonsuz bu. Bir laf eder herkes hizaya geçer. Çoban da zabıta da selam eder içten. Yılların tecrübesi, duruşu kral. Sözünü çiğneyen düşer hemen dal. Niyazi varsa sıkıntı çözülür net. Afyon köyünde lider.